Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tamam.
Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda rastgele biriyle V S atıyoruz. Yine Azerbaycanlı takipçim veya Türkmenistanlı, ikisinden biri, tam bilmiyorum ama bakacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Anam bu çocuk biraz çok tehlikeli. Arifçim sen neredesin ya?
Ne yapsın abi?
Ha bak burada şey yapacaktım ben ya. Ay nasıl vuruyor biliyor musun?
Ne yapacaktın?
He?
Ne, ne yapacaktın abi? Bana sıkıyor hayvan mı?
Bir... Yok yok. Oğlum ona niye sık? İlk oyun ilk oyun. Daha kolum yok. O yüzden bir şey diyemiyorum çocuğa.
He. Sıkıyor abi.
Baksana. Ama nasıl vuruyor biliyor musun? Çok perişan.
Abi sen biraz daha kapalı oynaman lazım.
Babacım ben beni biliyorum. Ben oyunu zevkine oynuyorum.
Tamam evet orası öyle ama.
Benim hiç umurumda değil. Yemin ediyorum bak. Vallahi isterse beni kırk sıfır yensin. Bak bak orada. Gördün mü? Ha sen oradan benim gözleyicimden değilsin.
Görmüyorum.
İsterse beni kırk sıfır yensin. Bir gram umurumda değil.
Ya durum benim için benim için öyle değil abi.
İşte sen çünkü şeydesin. Benim normal livik oyuncusuyum ve en güzeli. Aa, tatlı. Haşırtı Blackboard. Daha geçen akşam bir çocukla oynadım. Oğlum sen nereden çıktın karşıma ya? Abi o da böyle info vermiyordu da. Perişan olduk oyunda.
Ona yapacak bir şey yok abi. Ona bağlı.
Allah ç- Aa benim mouse falan. Kolum yok, dur dur. Kolumu kaybetmişim. Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Aa. Bugün işte fazla çalıştık demek ki kolu yok.
Ben yaşamıyorum abi.
<laughs>
Kolum yok, kolsuzum. <laughs>
Vallahi kolum yok. Nerede oğlum bak?
Yok, info vermem. Bu konuda hayır.
Ya yok, manyak mısın info? Aa vallahi dur dur bir dakika. Bir alışmam lazım. Şu kolumu bir çıkarıp takmam lazım. Bu ne lan böyle? Aa dur bakayım. Oğlum o da gitti geldi önüme kondu ya. Başlayıcık da burada niye böyle bir şey yaptım ben daha demin? Hadi gel. Hadi gel.
Yok.
Aha geliyor. Soldan geliyor.
Ay bak. İşte bu sese bayılıyorum.
Tık tık mı?
Bu sese ba- Ha tık tık iki tane.
Tık tık mı ettin abi?
Fazla değil. O ne lan? Oğlum. Vallahi burada da aldık da. Kaçmam lazım gibi duruyor. Sen benim YouTube'daki... Ha, neyse dur bir şey demeyeyim de. Ay.
Canı bu arada.
Şarjör bitti. Vallahi. Uf. Yoruldum gerçekten. Ben bu akşam mouse'u kontrol edemiyorum biliyor musun?
Niye?
Vallahi bilmiyorum.
Sorun mu var abi?
Neyim var? Yorgunum o yüzden ya.
Bir sorun mu var kolunda?
Yo. İşte kolsuzum oğlum, neye sorun?
He. <laughs>
Baksana adam nereden nereye çatır çatır. Ulan kolumu nasıl kontrol edeceğim?
Abi benim için ez, çerez, mayonez.
<laughs> Ney?
Benim için ez, çerez, mayonez.
Ha. O sana öyle oğlum. Sen sen biraz da prof olmuşsun zaten. O benim canımı sıkıyor ama. Neyse oyunda da güzel olduğun için ayağından vururum jilet. Jilet abimiz fenadır abi. Sen niye yoksun oyunlarda? Ha onu soracaktım sana ben.
Ben mi?
He.
Abi e, dün akşam e, düğün falan vardı.
Bak. He.
Komşumuzun eğlence falan.
He.
O yüzden giremedim dün akşam. E, diğer günleri internet vardı. Başım ağrıyordu. Kendime değildim.
Yavaş yavaş diyorsun.
E, ek- ekstra bir de şey oldu. Telefonda bir şey oldu. Benim M S'im yirmi. Şöyle küçük ya full full çekiyor. Benim telefon beş G yani.
Ay dur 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 konuyu böleceğim dur.
Full çekiyor.
Hadi şurada bir azıcık öyleyim geliyorum hemen. Ne kafa attım ha neyse dur.
Tamam.
Devam devam sen devam ki. Ben çocuğu...
Şimdi oynadığım zaman oyun beni sürekli geri atıyordu abi.
Allah Allah.
Işınlanıyordum sürekli. M S'im yirmi.
Ha sen o akşam da söylüyordun.
İnternetim full çekiyor abi.
Doğru o akşam da söylüyordun.
Evet. Şu an düzeldi ama.
Oğlum jiletim...
Ay.
Jilet tam bir marka. Aa çok iyi çok iyi. İşte bu.
Vurayım mı vurayım mı vurayım mı? Vurayım mı?
Babacım biliyorsun biz her türlü ölmeye de bayılmaya da karşıyız. Ne ölmesi hemşerim.
Ama bir şey değil mi? Çok tatlı koşuyor bu ya.
Ne yapıyor?
Bak güzel vurdu. Çok tatlı koşuyor diyorum.
Ha.
Oy.
Çok iyi koşuyor da işte biz de kafaya tutturamıyoruz.
Bak
Kafaya bir tuttursak her şey çok güzel. Ama aa.
Vay anasını, ben de diyorum Arif nerede?
Ne oldu? Üste mi geçtin? Ben üstteyim abi.
Ya eğilme Aykut ya. Aa!
Hadi ben. Ama tane biri bu arada.
Bak senin, senin önünde çatışıyoruz, görüyorsun değil mi?
Tabii görüyorum görüyorum. Tane bir.
Ya, anam. Aa, bu taraftaymış lan. Geliyor.
Bir burada mı sana?
Oo, çok iyiydi bak. Bunu nasıl yapıyorlar?
Ben takip biliyorum.
Ben hala o taktiği çözemedim ha. Geçen bir maçta denedim sadece. Orada bir şeyler oldu. Allah, bu akşam kol...
Gösteririm abi.
Jilet bari info ver lan arada. Geçen info vermiyor çocuk. Oyun korku oyununa döndü. Hayır be.
Bazıları şey yapıyor ya mesela. Globalde ben V S atıyorum ya.
Hı-hı.
Adam yetmiş, yetmiş iki, yetmiş level. Abi duvardan nerede duvardan evlenecek. Öyle senin dediğin gibi korku oyunu gibi.
<laughs>
Ben de mecburum tutmak zorunda kalıyorum. O zaman da maçın bir anlamı kalmıyor.
Oğlum onlar da
Çıkıyorum direkt.
ha, en güzeli. Bak ben her türlü ölümüne kadar gidiyorum ha. Yeter daha öyle ama.
Bir şey diyeyim mi? Maçı, maçı iyi döndürdüm bu arada.
Diyorum ya sana, şu an kolum yok. Hissetmiyorum yani. Ah, orada nasıl olmaz o?
Ama ısındı ısındı. Makine.
Allah alıyor da ha.
Oha.
Vallahi <laughs> alıyor da.
Bombaya gidiyorum bak.
Abi geliyor burada.
Bomba yaptın abi hadi bakın.
Nerede oğlum o?
Vallahi ben gördüm, info veremem.
Info vermiyor, info vermiyor. Ve yok, kendi de info vermiyor ki.
Yok yok. Dedim mi? Sadece, sadece şunu diyeyim. Etrafında daire çiziyor.
Oh!
Abi o can ne?
O can, Allah geri gel oğlum bir de. O can
Dediğim sana o yüz on yedi vurdu sana bu arada.
çocuk kaçıyor bir şekilde. Aman! Ben burada oyunu bırakırım.
Yok.
Şuralarda bir yerde bırakırım yani oyunu.
Orayı görmedim. Videoda bakarım. Orayı hiç seyretmedim, bakmadım.
<laughs> Yarın on iki.
Okey.
Bir elimiz alışsın babacım ya. Aa çocuk. Ay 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 ay.
Aykut abi isim değişmeyi düşünüyorum.
Ne yapacaksın ismini?
Yine bizim klan patladı. Yani çalındı falan.
Ha.
Biraz sıkıntı var abi.
Ah be. Lan gitti mi komple, çöp mü oldu?
Güzeldi ama. Evet.
Tüh.
Bomba şu an yok. Ama yapar. Bir yapar.
Ne yaparsın?
Mesela üç defa üst üste vurduğun zaman direkt combo yapıyorsun abi.
Vallahi ben onu bilmiyorum. Ben oynuyorum sadece. Bir şeyler yapıyorum işte. Yapmaya çalışıyorum. Gillette çok iyi bir marka gerçekten.
Orada çok
<laughs> Çocuk iyi oynuyor da.
abi demin, demin vurdun ya. O- Evet.
He.
Bazıları da hata yapıyor çocuk ya. Acayip hata yapıyor hata. Mesela oradan gelirken niye bir yerine geri döndüm anlamadım.
Bak mesela mermiye kafa atıyor bu burada işte. Tamam, daha gitmem herhalde.
Hayır. Ben alayım herhalde.
Aa, son dakika golü. Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
<laughs> Abi bu mermi ne?
Bayılırız.
Sök, söküydü. İyi güzel.
Güzel güzel güzel. Tavuğu gönder. Dur oğlum. Oğlum bir durun. Önce bir adamı alalım da. Nerede o? Kardeşim ellerine sağlık. on numara oynuyorsun. Vallahi eyvallah, teşekkür ettim.
Çok teşekkürler sen de.
Yarın büyük ihtimal videonu YouTube'da bak. YouTube'da paylaşırım ama TikTok'a ne zaman atarım hiç bilmiyorum. Tamam mı? YouTube'da gördüğün zaman kendi videonun altına yorum yaparsan, var mısın YouTube'da onu da bilmiyorum da.
Tamam.
Varsan yorum yaparsın. Yoksan canın sağ olsun. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Sağ ol abi.
Sağ ol.